Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı enginar yemeği yapacağız. bir adet soğanı yemeklik doğruyoruz. beş adet enginarı küp küp doğruyoruz. bir adet havucu yarım ay şeklinde doğruyoruz. iki tatlı kaşığı un ve bir adet sıkılmış limonu bir kase içinde bir bardak kadar sıcak suyla karıştırıyoruz. Tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağını alıp ısıtıyoruz. Doğradığımız bir adet soğanı da ekleyip pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Havucu ve bir bardak bezelyeyi ekleyip karıştırıyoruz. Ben daha önceden dondurucuya koyduğum bezelyeyi kullandım. Enginarı da ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Enginarları doğramadan önce limonlu suda bekletirseniz kararma yapmaz. bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Kalan iki su bardağı suyu tenceremize alıp yaptığımız un karışımını da ilave ediyoruz. Kaynayınca altını kısıp kısık ateşte pişiriyoruz. Zeytinyağlı enginar yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.